Koç burcu haftalık yorumları 20-26 Kasım. Koç burcunda bu hafta hayatını yeniden düzen sokmak adına birçok fırsatı kaçırmayacağını ifade edecek. İncelikler hoşuna gidiyor. Güneş etkisinde ateş elementi var. Gündemine 9. evin konuları dahil olacak. Uzak akrabalar, uzakta yaşayanlar, hukuksal konular, farklı kültürler, eğitim, yüksek öğrenim, bilgi, donanım, haklar, fazla mesailer, felsefe yaşam akışını etki edecek. Farklı insanlar, kültürler, yapılar, topluluklar bu dönem güneşin ateş enerjisindeki değişim dalgasıyla geliyor. Adalet ve hukuksal konuları da farklı gözle inceleyeceksin. Yılın bitmesine az bir dönem kalmışken daha çok kaygılanmak istemiyorsun. Sağlığına, bedenine, ilişkilerine dair bakış açın değişiyor. Bilgi, dil, inanç, ülkeler, şehirler, öğrenmek istediklerini sıralamanı sağlıyor. Bulunduğun ortamın homojeni, uyum süreçleri bu evrede artık yerini kalıcılığa bırakacak. Ön yargılarını kırmak için harekete geçeceksin. Ben kimim, ne istiyorum, hedeflerim neler, görüntüm mü yoksa düşüncelerim mi değişmeli, tabularım ve hayatımdaki engeller derken bugünden başlayarak yaşamın dönüşüyor. Tam anlamıyla bu süreci senin adına dönüşüm olarak adlandırabiliriz. Yönetici gezegenin Mars'ın 9. evin konularında yaşamına yolları, yeni öğretileri, araştırmaları, incelemeleri farklı disiplinlere karşı merakını işaret edecek. Ortak yaşam, ailen, kardeşler ve onların yaşamlarında değişen süreçleri uzaktan ama gönülden takip edebileceksin. Koç haftalık burç yorumu, macerayı seven yanını çağırıyor. Eğer yarı yılı farklı bir ülkede, eğitim biriminde, okulda geçirmek isteyenler varsa bu tarihler planlama ile geçebilir. Tutkulu, diplomatik, gösterişli kişiler bu dönem ilgi alanına girebilir. İyi haftalar.